Özbirlik Tesisat takipçileri, İstanbul Sultangazi Esentepe Mahallesi'nde bir su kaçak adresimiz vardı. Evet bakın şurayı noktası olarak işaretledik. Tabii kaçak aslında e, buranın arka tarafında, banyoda. Şunu bir gösterelim şurayı. Evet bakın kaçak tam olarak şu fayansta. Burayı da işaretlemiştik zaten. Burada buranın e, fayanslarını kırmamak için, çünkü e, tam şurada iki fayansın ortasına geliyor. Yani bu tarafta e, iki fayansı da tabii kurtaramayacağımız için bu iki fayansı da kırmak zorunda kalacağız. Ondan dolayı e, bunun arka tarafından kıralım dedik müşterimize. Orası duvar olduğu için sıvayı kapatabilirsiniz. Evet şu an tamiratımıza başlayalım. Evet müşterimiz de kabul etti. Dedi ki daha iyi olur fayanslar kırılmasın diye. Şimdi kaçağımızın yerini bir açalım. Evet bakın burada matkap ucun nasıl ıslanmış. Şöyle görüyorsunuz. Tabi içeride de bakın su nasıl geliyor.
Ne?
Evet şöyle görüyorsunuz. Bakın nasıl ıslanmış içerisi.
Nerede?
Evet borumuz burada noktası olarak dediğimiz yerde. Tabi bak küçücük bir alan. Evet kaçağımızı dediğimiz yerde çıkarttık. Evet, şöyle bir gösterelim. Evet bakın kaçağımız burada maşonda. Şöyle görüyorsunuz. Sesi de geliyor zaten. Evet bu sıcak su hattı patlamış. Bunu da bir belirtelim. Şimdi kaçağımızın tamiratını yapalım. Tabii küçücük bir alan açtık şurada. Şu kadar bir şey. Şu alanda bir kaçağımızın tamiratını yapalım.
Ha bu suyu mesela şeyin altına.
Evet dirsekleri kaynattık. Şöyle görüyorsunuz. Evet bir kaçağımızın daha sonuna geldik. Telefon numarası sıfır beş yüz elli üç sekiz yüz bir altmış dört elli dört telefondan bize ulaşabilirsiniz. Haydi geçmiş olsun müşterimize diyoruz. Tabii şöyle de matkap ucunu koyduk. Altılık matkap ucunu var. Yani şu mesafe ve şu kadar bir mesafede bu kaçağın işini hallettik. Ha bir arka tarafı da gösterelim. Evet kaçağımız tam olarak şuradaydı. Şöyle şurayı kıracaktık. Ama burayı kırmayalım dedik. Arka taraftan hallettik bu işlemi. Müşterimize geçmiş olsun diyoruz.
Şeydir, kırk kırktır.
Evet burada sıcak su hattı patlamıştı. Şuradan vanayı açalım.